Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Evet, şöyle. Başladım. Bir şey çıkmadı. Şu koltuğun kostümünü, ilk önce Colt geldi, evet. Bunu daha yeni yükledim. Lemon Box bir şey. Mega Mega'nın iki yazdı. 10 elmas. Bunlar çıktı. Bu çıktı. Bir kutuyu da açtık. Evet. Bir tane Colt geldi. Evet. Ne yapacağım? Bir tane videoyla 500 tane kazanıyoruz. Ben şu an yamuk video biliyor musunuz?
Came out pretty angry. Loser! Are you serious?
Böyle şunu aslanım diyecektim. Fakat bu kötü bir şeymiş. Evet. Ne oluyor arkadaş ya? Bir 500 elmas için neler neler çektiriyor ya. Hadi sene. Allah Allah. Arkadaşlar, oyundan filan atıyor.
Let's go get him.
Very filan video. Kaç tane 500'ümüzü vermiş. Ne Bu ne? Şuradan da kutu gelmiş. Bunları da açacağım. Oo, tamam, dur. Ben açalım, bitirelim onları. Bunu da bir de oraya açalım. Şimdi ne açıyoruz? Bir tane de bir açalım. Şimdi şurayı da açalım. Nita geldi, Nita. Nita. Gelmiş yani. Üç yazdı, bir şey çıkmadı. Şunu da geç. Video geldi. Bu ne ya? Dondu.
Reklam. Şunu da aldık, 300 verdi. Gold 300 verdi. Hı hı, tamam. 300'e biraz daha kutu açalım. Bize kaç bir biraz kutu açtık işte. İki tane. Son iki kutu. Aa, bunu da açalım. İki tane de kutu açacağız. Evet, bu kadar. Oo arkadaşlar, şimdi durun. Shop'a gel, shop'a. Son 3 ne fiyatı? Durun. Şundan yok, bir dakika. O değil. 170 taşı almak istiyorum. İlk şunu alacağım. 120 artı 45. O iki tane de buradan bayağı geldi arkadaşlar. Bayağı bir şey geldi. Evet. Şimdi biraz normal yapalım. Rosa ama ya. Biri sandım. Son olarak da yapacağım. Bir dakika. Ha, gel şunu çarpı diyecektim. Diyemedim çarpı. Heh. Evet, shop. Buradan gel. Sonra şunu alamıyoruz. Bir dakika. O zaman 375 değil mi? O zaman bir şundan alayım. Bir şundan alayım. Bir de bir şundan daha alayım. Tuzdaşta ne yapsak bunlarla? İki tane mega açılmıyor. Bunların açılmıyor 2 mega. Şöyle yapalım. Evet. Ayağı kötü oldu bu. 500'e de bir şey alınıyorsa shop'tan 500'e de bir şey alınmıyor. Bir tane daha kutu açalım.
Neyse. Bugünlük bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika. Bu ne? Play diyelim. Para kazanalım. Evet. Güzel oldu. Şopa gel oğlum. Ve bunu alalım. Tamam. Açalım da bize karakter geldi. Barley. Tamam. Evet. Bitti. Şimdi efsane bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Evet. Çıkar. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.